Merhaba sevgili gençler, BGM Matematik Okulu'na hoş geldiniz. Bugün 7. sınıf öğrencilerimizle tam sayılarda bölme işlemi konusunu işleyeceğiz. Biliyorsunuz bir önceki videolarımızda toplama, çıkarma ve modellemeleri, sonra çarpma işlemini yapmıştık. Modelleme, sayı doğrusu yapmıştık. Bugün de bölme işlemi konusunu birlikte işleyeceğiz. Derslerimizi İdol Yayınları'nın Performans Soru Bankası üzerinden yapıyoruz. Yani sorularımızı ve alıştırmalarımızı oradan çözüyoruz sevgili gençler. Güzel bir kitap edinip benden takip edebilirsiniz. Ya da konuyu benden çalışıp kendi kitaplarınızdan soru çözerek pekiştirebilirsiniz. Başlamadan önce kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve konu isteklerinizi, fikirlerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın. Ayrıca videoyu beğenirseniz YouTube sizin bu tarz videolara baktığınızı görecektir ve size benzer konularla ilgili video önerileri de yapacaktır. Kendiniz için videoyu beğeni de atabilirsiniz. Son olarak Instagram, BGM Matematik ve İdol Yayınları'nı da takip etmenizi öneririm. Kalemleri, kağıtları hazırlayın sevgili gençler. Başlıyoruz. Hemen tam sayılarda bölme işleminin kurallarına bakalım. Tam sayılarda bölme işlemi yaparken aynen çarpmadaki ile birebir aynı. Öncelikle zaten bunu bilmeniz gerekiyor. Yani eksi ile eksi, artı ile aynı, artı. Yani aynıysa bak sonuç ne çıkıyor? Pozitif. Aynıysa pozitif, farklıysa negatif çıkıyor. Bu zaten bildiğimiz bir kuraldı. Çarpma işlemini biliyorsanız bu kuralı biliyorsunuz. Bölme yaparken, çarpma yaparken de sadece bu kurala dikkat etmen gerekiyordu. Bundan başka bir şey yoktu. Önce işareti bul, sonra da sonucu bul diyordu. Hemen bu örnekler üzerinde sana anlatayım nasıl yapıldığını. Bak bu eksili bir sayı, bu artılı bir sayı. Hemen işarete karar veriyoruz. Eksi artı eksi yapar. Sonra da 24'ü 8'e bölüyorsun. 24'ü 8'e bölersen 3 yapar. Olay bu kadar basit. Bu arada çarpma işlemi bilmeyen arkadaşlara yine tavsiyede bulunuyorum. Çarpma videosunda da söylemiştim. Eğer çarpma bilmiyorsan, çarpma tablosu bilmiyorsan hem çarpma yapamazsın hem de bölme yapamazsın. İkinci örneğimiz negatif, negatif. Eksi eksi aynı olduğu için sonuç pozitif çıkar bölmede. 32'yi 4'e bölersem 8 olacak. Evet, devam edeceğiz. Yine ben örnekler çözeceğim. Bir örnek çözeceğim. Üçlü bir örnek çözeceğim. Hem çarpmayı da hatırlatmış olacağım. Bu tarafa da sana sorular soracağım. Hemen ben sorumu başlıyorum çözmeye. Bir işlemde çarpma ve bölme varsa nereden başlanırdı? En soldan başlanır. Önce buradaki bölmeyi yapacağım. Eksiyi eksiye bölersem artı. 40'ı 5'e bölersem 8. Kalan işlemi tekrar yazıyorum. Eksi artı 8 bölü çarpı eksi 2. Artı eksi artıyı eksiye bölersem farklı işaretli negatif 8 kere 2 16 olacak. Ve bu iki soru sizin sevgili gençler. 5 saniye ara vereceğim. Durdurup çözün bakalım. Evet, hemen başlıyorum. Bölme işlemi negatif negatif aynıysa pozitif. 80'i 5'e böl. Bölme yapamıyorsan kafadan hiç üşenme, böyle böl. 8'de 5, 3 kere 5, 5. Çıkardım 3. 0'ı aşağı indirdim. 30'da 5, 6 kere var. Cevap kaçmış? Artı 6. İkinci soruya geliyorum. Sadece çarpma ve bölme olduğu için en baştan başlıyorum. Önce çarpma. Eksi 3 ve eksi 6 aynı olduğu için pozitif. 3 kere 6, 18.
18 deyip 16 yazmak. Bölü eksi 2. Şimdi de bölme yapacağım. Aynı kural. Artı eksi. Farklı oldukları için negatif. 18'i 2'ye böl 9 bulursun. Şimdi konuyla iyice tamamlayıcı bir örnek çözeceğim. Bu tabloların tamamını doldurmanızı istiyorum. İsteyenler benden dinleyebilir, isteyenler kendileri çizip çözebilirler. Hemen başlayalım. Bak, bölme işlemi yapmamızı istiyor. Burayı buraya bölmemizi istiyor. Bütün hepsinin 4 tane soru var burada aslında. Birincisi eksi 18 bölü artı 6 demektir. Şu sayıyı şuna böleceğiz. Eksi 18'i 6'ya bölersem işaretler farklı, negatif. 18'i 6'ya bölersem 3. Şimdi bununla eksi 3 yapalım. Eksi 18 eksi 3. Bir daha tek tek yazmayacağım. Pratik olsun. Eksiyi eksiye böldüm. Artı 18'i 3'e böldüm. 6. Buraya geliyorum. Artı 30'u burayı bulacağız ya. Burayla yapacağız. Artı 30 artı 6. Artıyı artıya bölersem aynı olduğu için pozitif. 30'u 6'ya bölersem 5 olacak. Sonuncu grup şurasını şuraya böleceğiz. Burada kesiyorlar çünkü. Artı 30 eksi 3. Zıt işaretli negatif. 30'u 3'e böl 10 bulacağız. Evet, tabloyu şöyle değerlendirebilirsiniz. Bak buraya bir sayı gelecek, buraya bir sayı gelecek ya. Sayı buradan, işlemler buradan bu tarafa doğru olduğundan dolayı buraya buradakini, buraya da buradakini yazıyorsunuz. Sonrasında kesiştikleri yere cevabı yazıyorsunuz. Peki bölme işleminde modelleme nasıl yapılıyor? Hemen ona da bakalım sevgili gençler. Bu olay çarpmada yaparken de mesela biz çarpma yaparken ne yapmıştık? Artı 2 çarpı, yani burası pozitifken olanları modellemiş ve sayı doğrusunda göstermiştik. İşte bölme işleminde ise tam tersi. Burada bir sayı oluyor bölü burası artı iken. Çünkü burası artı olmazsa eksiye bölmek olmuyor. Artılı sayı şeklinde paylaştırmak, bölmek daha kolay olduğu için. Bak çarpmada öndeki varken yapmıştık. Bölmede arkadaki pozitifken yapmıştık. Şuraları silelim. Hatta size hemen bir örnek göstereyim, oradan yapalım. Mesela eksi 6'yı eksi 16'yı artı 4'e ya da bu artı 4'ü şu şekilde önüne artı koymadan da yazabiliyorlar. Önce eksi 16'ları çiziyorsunuz. 16 tane eksi yazdık ya. Bu 16 tane eksiyi 4 parça ayırıyorsunuz. Ben bunu 4 parça ayırırsam her biri 4 parça grupluk olur. Bu da bizim cevabımız oluyor. Bunların her biri bir cevaptır. Bizim cevabımız da eksi 4 oluyor. Ve sıra sizde sevgili gençler. Bu artı 20 bölü artı 4'ü modelle yapmanızı istiyorum. Farklı bir yöntem olsun. Durdurup çözün bakalım. Hemen başlayalım. Önce ne dedik? 20 tane artı çizeceğiz. Hemen 20 tane artımı getiriyorum. Bunu dörtlü gruplara ayırmamı istiyor. Dörtlü gruplara ayırsam böyle her birine kaç düşer? Artı 5, 5, 5, 5. Bu 5 bizim cevabımız oluyor. Tamam. Yani zaten pratik olarak çok basitti. 20'yi 4'e böl 5'tir. Bu kadar basittir ama model isterse bu şekilde gösterebilirsin.
Bir de konuyla ilgili alıştırma çözelim, mevzuyu iyice kavrayalım. A yıldız işlemi sorarsa bölme yap. A üçgen derse çarpma yap diyor. Bak bu bizim yönergemiz. Yeni nesil soru tarzının ve getirdiği bir şey bize bir yönerge veriyor. Yıldız görürsen bölme yap, üçgen görürsen çarpma yap diyor. Ve bize şurada bir işlem vermiş. Bakın şurada büyük parantezleri görün sevgili gençler. Şurada ayrıca parantezler var. Diyor ki bu arada yıldızı yap. Şurada da bir parantez var. Buna da dikkat edelim. Bu parantezde üçgen yap. Sonra bu iki çıkan sonucu yıldız yap. Tamam. Burayı bir temizleyeyim. Kafanız iyice karışmasın. Hatta şuraları da silelim. Tertemiz olsun. Hemen soruyu çözmeye başladım. Bak ilk olarak şuradaki işlemi yapacağım. Bana yıldız diyor. O zaman ne yapacağım? Bölme. O zaman eksi 48 bölü eksi 4 yapacağım. Eksi eksiye bölersem artı. 48'i 4'e bölersek 12. Birinci ifadeyi artı 12 bulduk. Tamam. Geldik ikinci ifadeyi. Şurasını bulacağız. Üçgen dediği için çarpma yapacağız. Hemen yapalım. Eksi 2 çarpı artı 3. Eksinin artıya çarpımı zıt işaretle negatif. 2 kere 3 6. Bunu da bulduk. Eksi 6. Bu işlemi tekrar yazmak istiyorum. Ne diyor? Artı 12. Arada yıldız işlemi var. Sonra eksi 6. Yıldız yapmayacağım tabii. Ne yapacağız? Bölme yapacağız. Artı 12 bölü eksi 6. Bölmede işaretlere bakıyorduk. Artı eksi zıt işaretli negatif. 12'yi 6'ya böl 2 bulursun. Bu sorunun cevabı eksi 2 idi. Tam 3 farklı işlem yapmanız gerekiyordu ve buradaki yönergeye dikkat etmeniz gerekiyordu. Son olarak çarpmada da gösterdiğim bir durum var sevgili gençler. Dikkat etmeniz gereken bir durum. Eğer bir sayıyı artı 1'e bölüyorsanız hiçbir değişiklik yok. Fakat eksi 1'e bölüyorsanız direkt işaret değiştirebilirsiniz. Mesela eksi 100 bölü eksi 1 derse direkt artı 100 yazabilirsiniz. Hiç işlem yapmadan. Zaten bilirsiniz eksi eksiye böl artıdır. 100'ü 1'e böl 100. Yani bu kuraldan bahsediyor. Mesela artı 72 bölü eksi 1 derse direkt eksi 72 diyebilirsiniz. Kural olarak da artı eksiye böl eksi 72'ye böl 72'dir. E hocam bu benim ne işime yarayacak? Şurada işine yarayacak. Mesela diyecek ki a bölü eksi 1 12 ise a nedir diyecek. Bunu da tersten düşünürsen çok basit. Bak eksi 1'e bölünce normalde sayı ne olurdu? İşaret değiştirilirdi. İşaret değiştirilmiş hali 12 ise kendisi eksi 12'ymiş diye hemen pratik olarak bulmana yarıyor. Bu tarz sorularda kullanabileceğim bir yöntem. Ve son olarak konuyla ilgili bir test çözelim sevgili gençler. İsteyen arkadaşlarımız durdurup kendileri de çözebilirler. Soru hem toplama, çıkarma, çarpma her şeyi içeriyor. Tam sayılarda çarpma bölme işlemi toplama çıkarma işlemlerinden önce yapılır. Zaten bunu biliyoruz. Buna göre A ile B'nin çarpımı kaçtır?
Hemen başlayalım. Burada önce bölme yapılır. Artının eksiye bölümü eksi. 12'yi 6'ya böl 2 mi? İşlemi tekrar yazıyorum. Eksi 5 artı eksi 2. Eğer parantezli ve ortada artı varsa savaşıyorlardı, hatırlıyorsun. Çok kolay bir yöntem. Herkes işaretine bakıyor. Bak bunlar eksi grupta. Bunlar eksi, bunlar da eksi grupta. Eksi gruplar birbiriyle savaşır mı? Hayır. Bir araya gelirler. 7 tane eksi olurlar. Eğer artı eksi olsaydılar savaşacaklardı. Kalabalık olan kazanacak. Buraya gelelim. Bölme işlemi var. Artıyı artıya bölersem pozitif. 4'ü 10'a, 40'ı 10'a bölersem 4 yapar. Bu soruyu da tekrar yazalım. Artı 4. Sonra bu toplamayı yazıyorum. Eksi 3. Bak işte burada bunu kullanabilirsin. Artı ve eksi gruplar var. Artılar 4 kişi, eksiler 3 kişi. Kim kazanır? Artılar kazanır bir farkla diyoruz. Cevaplarımıza bakalım. A sayısını eksi 7, B sayısını artı 1 bulduk. Tamam, hemen çarpma işlemi yapalım. A çarpı B eşittir. A sayısı eksi 7 çarpı B sayısı artı 1. Eksi ile artı eksi 7 kere 1 7'dir. Cevap eksi 7 D şıkkı oluyor. Ve videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Ekranda gördüğünüz bu soruyu çözüyorsunuz. Cevaplarınızı yorum kısmına bekliyorum. Bakalım mevzuyu kim anlamış, kimler doğru çözmüş. Ödevinizi de vereyim. Eğer bu kitaptan takip ediyorsanız kalan alıştırma ve testler, ödev sevgili gençler, bol bol alıştırma var. Onların tamamını yapıyorsunuz. Farklı kitaptan soru çözüyorsanız da bu konuyla ilgili en az 2 test çözmenizi istiyorum. Ekranda gördüğünüz logodan kanalımıza abone olabilir, yanındaki kutulardan diğer ders videolarına ulaşabilirsiniz. Bir dahaki derste görüşürüz.